Karbon ayak izimizi en aza indirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Daha öncesi bir tişörtün, bir kot pantolonun hazırlanmak için tonlarca suya ihtiyacı olduğunu bilmiyordum. Onun için çok rahattım. Bir tişört ne olacak, bir kot ne olacak diyordum. Fazla olsun diyordum yani. Artık bunun çok yanlış olduğunu biliyorum ve bir daha asla yapmayı düşünmüyorum. Gelecek nesillere bunu borçluyuz. Düşünmek zorundayız onları. Biz rahat büyüdük, güzel büyüdük. Onların da güzel bir dünyaya ihtiyacı var. Ve bunu yapmamız çok zor değil. Biraz dikkat istiyor o kadar.
Merhabalar, ben Handan Şule Cumhur. Bu iklim kriziyle ilgili ben de birkaç söz söylemek istiyorum. Muazzam bir dengeyle e, bize sunulan evrenin, hayvanlar aleminin düşünen bireyleri olarak biz insanlar aslında hiç düşünmediğimizi bu iklim krizi neticesiyle öğrenmiş oluyoruz. E, biz her şeyimizi doğadan karşılıyoruz ve dolayısıyla doğaya ihanet etmememiz gerekiyor. Çünkü doğa mutlaka elinde sonunda intikamını bizlerden alıyor. Doğal afetlerle ya da gözle görmediğimiz küçük mikroskobik canlılarla bunu gerçekleştiriyor. Biz bugünden sonra ne yapmamız gerekiyor? Düşünce sistemimizi değiştirmemiz gerekiyor. Ee, yanlış teknoloji kullanımının durdurulması, üretken bir toplum olmamız, hırslarımızdan ve doyumsuzluklarımızdan vazgeçmemiz gerekiyor. Bunun için, bunları yapabilmek için de eğitim almamız gerekiyor. Eğer eğitilemiyorsak da mutlaka bir destek almamız gerekiyor. Sevgiler ve saygılar.
İklim krizini durdurmak için on dokuz Mart Cuma akşamı saat sekiz otuzda bir saatliğine ışıkları söndürebilir miyiz? Ne dersiniz? Yapabilir misiniz?
Karbon ayak izimi küçültmek için kullandığım gıdaların yakın bölgeden gelmiş olmasına dikkat ediyorum. Genellikle köy pazarından alışveriş yapmaya çalışıyorum. Çünkü nakliye sürecinde yüklenen e, karbon salınımı e, artıyor. E, bu da karbon ayak izimizi büyütüyor doğal olarak. Siz de bir şeyler yapabilirsiniz.
Merhaba. Karbon ayak izimi küçültmek için bahçemde zehirli ot ilaçları kullanmıyorum. Arılarımı öldürmüyorum. Kaliteli bal üretip sağlıklı ürünlerle çevreme yardım ediyorum. Kızlarıma yaşanası bir Akçakoca bırakmak için çabalıyorum.
Merhaba. Karbon ayak izimi azaltmak için tuvalet sifonlarında e, kullandığım atık suyu sebze ve meyveleri yıkadığım e, suları biriktirerek e, elde ediyorum. E, tuvalet sifonları e, aşağı yukarı beş metreküp su alıyor. E, altı defa gitsek e, bu e, otuz metreküp su demek. Ayda dokuz yüz metreküp su eder. E, ben de bu şekilde katkı sunmaya çalışıyorum. E, sizler de bir şeyler yapabilirsiniz.
Karbon ayak izimi küçültmek için tasarruflu ampuller kullanıyorum.
Yıkadığım sebze sularımı biriktirip çiçeklerimi sulamak için kullanıyorum. Soyduğum sebze kabuklarını toprakta biriktirip onları da çiçeklerime, meyvelerime gübre olarak kullanıyorum. Kesinlikle suni gübre almıyorum.
Ş, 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 Kapat, Ver, Yasaman.
Merhaba anneciğim.
Merhaba anneciğim.
Ne yapıyorsun?
Dişlerimi fırçalıyorum.
Dişlerini nasıl fırçalıyorsun? Başka?
Suyu kapatıyorum.
Suyu kapatıyorsun. Neden suyu kapatıyorsun Eylül?
Çünkü su biter, ev biz susuz yaşayamayız diye.
Değil mi? Evet, dünyada yaşayabilmemiz için hepimizin ortak kuralları var. Ee, küçük dokunuşlarla hayatı daha yaşanabilir kılabiliriz. Sularımızı ve elektriklerimizi kapatarak sizler de küçük bir basamakla başlayabilirsiniz. Sizleri seviyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Öpücük.
Karbon ayak izimizi azaltmak adına siz de bir adım atın. Bu dünya hepimizin.
Karbon ayak izimizi azaltmalıyız, azalttırmalıyız. Bu konuda bilinçlenip bilinçlendirmeliyiz.
Işığı söndürür müsün?
Söndürürüm.
Evet.
Kapıyı ve kapatıyor.
Karbon ayak izimizi azaltmalıyız.
Merhaba. Bizler karbon ayak izimizi küçültmek için küçük adımlar atıyoruz. Daha büyük adımları da devletimizden bekliyoruz. Öncelikle inşaatlarda minimalist evler yapımında akıllı evler kullanılabilir. Sifonlarda atık suların kullanılması teşvik edilebilir. Güneş enerjisine yatırım yapılabilir apartmanlarda. Bu da geleceğe yatırım demektir. Çocuklarımıza iyi bir gelecek bırakmak demektir. Bu adımların bir an önce atılması lazım. Lütfen iklim krizini durduralım.